Kaydı başlattım. Şimdi bu dersimizde element oluşturma işlemini göreceğiz. Yani hiç olmayan bir elementi sıfırdan biz oluşturacağız. Element oluşturma işlemi diyorum. Var'la bir tane mesela span elementi oluşturalım. Var span dedim. Hatta şöyle diyelim. Var span element diyelim. Document nokta create element diye bir özellik var. Create element dedikten sonra içine hangi element oluşturmak istiyorsak onu yazacağız. Span elementini oluşturmak istediğim için span elementini yazdım. Sonra şöyle log'a span element yazarak bakalım ben bu işlemi yaptıktan sonra benim elime ne geçiyormuş. Bir onu görmeye çalışıyorum. Bakın, span'ı içi boş bir şekilde oluşturduğunu görebiliyorum. Daha sonra bu elementin, yani span elementine add diyorum. İşte class listine class list deyip add deyip bir class ekleyelim. Mesela ne olsun abi, şu an düşünmedim ama btn btn tire danger. Tabi bunları böyle değil, virgülle eklemem gerekiyor. Tire danger görüntüsünde olsun. Sonra bu span elementinin inner text'i, yani yazısal olarak içinde ne yazsın? Kaydet yazsın. Böyle bir yazı yazsın. Şimdi bir daha bakalım. Şuradan bir daha baktığımızda span elementini görüyorum ama tabi bu elementin şimdi içeriğini görmek için span element nokta inner text diyorum. Kaydet yazısını geldiğini ve üstte bakın yine elementin class'larıyla beraber oluştuğunu görüyorum. Şimdi örneğin ben şu add task list'ten sonra bir span elementini buraya eklemek istiyorum daha sonrasına. Bu iki tane div'i kapsayan div hangi div? Önce ona bakalım. Hatta buradan bakmayalım. Şuradan inceleyerek bakalım ki buradan bir görelim beraberce. Bakın, burada bir tane bu div var. Bir de şurası var. Row olarak. Buradan sonra ben şuraya, şu ikisinin altına bir span eklemek istiyorum. Yani benim elemanım neymiş? Row'muş. Ama row'umun benim bir özel bir alanı yok yani. Diğerlerinin ayrışmıyor. Ayrışmasını sağlamak için bir ID verelim gidelim bu row'a. Sanırım şurası mı? New task değil mi? Evet, şurası. Bu row'a bir ID verelim. Row'umuzun da yeri create task row olsun. Çünkü create işleminin yapıldığı yer, yani anlamlı olsun diye create task row diye bir ad verdim mesela. Daha sonra geliyorum. Bu create task row'unu buluyorum. Yani şöyle var create task row dedim. Daha sonra document get element by id ya da query selector. Ben query selector'ü kullanmayı tercih ediyorum. Şu create task row'umu burada çağırdım. Daha sonra bunun içerisine bir şey ekleyeceğim için, tabi bu task olmamış. Create task row nokta append child diyorum. Çocuk olarak bunun içerisine ekle. Neyi eklemesini istiyorum? Span elementimi. Tabi bu değil. Yukarıda tanımlamış olduğum. Bu da element olmuş. Bunların da hepsini bir düzeltelim. Şöyle span elementini append child olarak eklemeye çalıştık. Şimdi ekrana geliyorum. Bakın yenilendiği an bir tane kaydet butonunun eklendiğini gördüm. Şayet ben bunun işte %50'sini kapsasın vesaire gibi bir durum istiyor olsaydım, biliyorsunuz Bootstrap'ta hazır bir class vardı. İşte W-50, W-50 daha doğrusu. O zaman benim için ona göre yeni bir element oluşturup eklemesini sağlamış oldum. <clears throat> Diyelim ki bu elemente ben bir attribute eklemek istiyorum. İlerleyen süreçte ihtiyacımız olacak çünkü. Örneğin data ID adında bir attribute olsun istiyorum. O zaman geliyorum, diyorum ki span elementimin set attribute bir data ID adında bir attribute olsun. Bu attribute'ün değeri de sallıyorum 20 olsun. Ve bu değeri string olarak, yani value çift tırnakla verdiğim yere dikkat edin yine. Daha sonra şöyle incele yapıyorum. Ve elemente gelme, bakın data ID'li kısmın 20 olarak bir attribute oluştuğunu görüyorum. Aslında buradan şunu da düşünebiliriz. Ya ben class diye bir attribute set attribute desem, class desem, içine de yazsam buraya o da gelir. Yani şunun gibi buraya class deseydim, işte buraya da örneğin btn, btn-danger, w-50 deseydim ve tabii ki de şunu hiç vermeseydim. Sonra tabii şurada bir nokta virgülümüzü koyduk ama çift tırnağı unutmuşum, bakın şurada. Böyle demiş olsaydım, sonra da gelip bakın inceleseydik class'larım da oluşmuş olurdu. Yani burada aslında benim vermiş olduğum deminki attribute data ID özel değil. Sen hangi attribute oluşturmak istiyorsan oluşturabiliyorsun. Attribute neydi? Bir hatırlatma yapalım. Bizim herhangi bir elementimizin açılış taginin içerisinde yazdığımız data ID'dir, class'tır. İşte bazen burada type görüyoruz. Bunların her birisine attribute deniyor. ID de bir attribute. Mesela burada bir ID verdik. Bu da bir attribute. Yani ben gidip de bazen herhangi bir elemente attribute eklemek istediğimde set attribute kodunu kullanmış oluyorum. Diyelim ki işte ben bu Bu derken şu row'umun içinde, yani şu row'un içindeki işte şuradaki input'u silmek istiyorum. Bunu nasıl silebilirim? Bir de ona bakalım. Nasıl ki append ettik ya, silme de var aynı şekilde sonuçta. Ben create task row'umun çocuklarını alırım önce. Çünkü çocukları yani bunlar. Çocuklarının aldığımda ne yazıyordu? Bir ona bakalım. Bir onu görelim. Çünkü doğrudan böyle silersem anlamamız zor olacak biraz daha. Çocuklarını aldığımda kaç tane çocuğu varsa bakın hepsi bana HTML collection tipinde ama bu bir array gibi 0, 1, 2 indislerinin olduğunu görüyorum. Geldiğini görüyorum. Peki ben o zaman bu madem geliyor, şöyle alta create task'ın row'un çocuklarının sıfırıncısını remove et dersem ne yapar benim için? Artık benim için oradaki input'un yeri kalkmış oluyor. Peki bir tane daha yöntemimiz var. Create task row'un remove child'ı, bakın remove child. Bakın attribute'leri de silebiliyorsunuz zaten gördüğünüz gibi. Attribute de sil var. Remove child, remove child demiştim pardon. Child'ın da neyi silmek istiyorsun diye sana soruyor. Ben mesela diyeyim ki işte bu span elementim var ya. Mesela bunu silmek istiyorum. Çünkü bunu tanımlamışım yani. Hazır tanımlamışken bunu sileyim. Document create'de tanımadığım için değil. Get'te de yapabilirdim. Yani bu işlemi. Mesela işte şuraya span element dedim. Tanımım olduğu için. Ve benim için bakın span elementini sildi. Peki bu silme işlemini yaparken gerçekten de siliyor mu? Bakın hiçbir şey kalmıyor burada. Gerçekten de siliyor. Yani elementler kaybolmuyor. Display none falan yapmıyor. Bildiğiniz artık o element orada olmuyor. Şimdi şuradaki örneği vermek istiyorum. Bu span elementini ben oluşturdum diye silmedi bakın. Ben örneğin query selector'le yine burada var create değil de ne diyelim? Mesela bu input'umun olduğu yere geliyorum, bir ID veriyorum. Diyorum ki txt task name diyorum. Txt task name diye bir alan verdim. Buraya da geldim, txt task name diye bir değişken oluşturdum. Ardından dedim ki document query selector içerisinde sharp işaretiyle txt task name'imi aldım. Daha sonra bu da bir silinmesini istiyorum ya diyelim. Gelirim buraya. Txt task name'i sil benim için derim. Tabi ben burada şu remove'ları kaldırıyorum ki bir baştan görelim. Hani bir silinmeden önce görelim. Sonra açacağım sırasıyla. Şu an her şey var. Şunun silinmesini istedim. Bu da bakın şu en alttaki satırım. Task name'i burada çektim. Şöyle bir küçülteyim.
Silinmesini istedim. Ve baktığımda silinmedi. <laughs> Acaba neden silinmedi? Çünkü bu benim row'um. Row'umun çocuğu neresi? Burası. Çocuğunun çocuğu. O zaman ne yapıyorum? Benim çocuğumun çocuğu olan element siliyorum. Peki benim çocuklarımdan kaçıncısını silmek istiyorum? Bakın, bu elementin iki tane çocuğu var. Birincisi, ikincisi, hatta üçüncüsü de var. Bir de span'ım var. Üç tane. Kaçıncı çocuğun içinde? Sıfırıncı çocuğun içinde bunu silmek istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Children'ların, yani çocukların içinde sıfırıncının çocuğundan bunu sil diyorum. Ve ilgili input yerinden gitti. Peki giderken nasıl gitti? Bakın, dikkat edin. Çocuğun çocuğu silindi. Bakın, dış div kaldı. Eğer dışını silmek istiyor olsaydım o zaman da
Çocuğun.
doğrudan sıfırı remove edebilirdim. O zaman da çocuk zaten silinmiş olacaktı. Yani burada aslında şeyi anlamanız önemli. İç içe divleriniz varsa hangisinin içindeki çocukla çocukların çocukların çocuklarını silebilirsin. Çocuklarda nasıl döneceksin? For elementini, yani for döngüsünü kullanırsın. İşte for each'i kullanabilirsin. Eğer tabii for each varsa içerisinde bakacaksın o prototype'tan. Şeklinde silebilirsiniz. Yani burada aslında örnek vermek adına bunları yine kullanmaya çalıştım. Element oluşturma, element altına ekleme ve bir de remove etme işlemimiz bu şekilde. Ve elementlere ulaşma şeklimizde children'lar, çocuklar üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Ve bunun mantığını da birazcık işte yine tasarımda şuradaki işlemlerimizi yaparken göreceğiz. Ki verdiğim bütün hepsini kullanarak o tasarım üzerinden işlemlerinizi yapabiliyor olacaksınız. Bu dersimiz de bu kadardı.